Aynen. Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, porsiyonluk çupra var. Porsiyonluk levreklerimiz var. Taze kalamarlarımız var. Dil balıklarımız, deniz çuprası, deniz levreği, filatoluk mezgit, tekir, lüfer, iskorpit, jumbo karides, kalkan, kırmızı çimçim karides, sarı kanat, hamsi, palamut, sardalye, barbun, sarı mezgit. Evet, levreklerimiz var. 700 lira kilo fiyatı. Kalamarlarımız var. 1400 lira kilo fiyatı. Tuzlamızın kalamarları, olta balığı, orijinal kalamarlar. Porsiyonluk çupra var. 700 lira kilo fiyatı. Karadeniz tekirlerimiz var. 900 lira kilo fiyatı. Platolu kılçıksız mezgitlerimiz var. 700 lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. 1000 lira kilo fiyatı. Bir tanesi yaklaşık 1 kilo 300 gram, 1,5 kilo, 1 kilo 600 gram geliyor. Deniz levreklerimiz var. 1200 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 1 kilo 400 gram, 1,5 kilo geliyor. Dil balıklarımız var. 1200 lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. 350 lira kilo fiyatı bütün halde. Et olarak 1400 lira kilo fiyatı. 4 kilodan 1 kilo çıkıyor. Lüferlerimiz var. 1000 lira tane fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. 650 lira kilo fiyatı. Evet, Karabük karideslerimiz var. 1400 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Orta boy levrekler 1000 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 800 gram, 900 gram geliyor. Norveç somonumuz var. 900 lira kilo fiyatı. Evet, barbunlarımız var. 2000 lira kilo fiyatı. Taze palamutlarımız var. Yaklaşık bir tanesi 800 gram, 900 gram geliyor. 1000 lira tane fiyatı. Tekirlerimiz var. Orta boy tekirler. 1200 lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var. 1500 lira kilo fiyatı. Kırmızı çimçim karideslerimiz var. 800 lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. 300 lira kilo fiyatı. Sardalya balığımız var. 300 lira kilo fiyatı. Çok güzel iri hamsilerimiz var. 500 lira kilo fiyatı. Sarı kanatlarımız var. 1250 lira.
Kilo fiyatı. Evet, hamsilerimiz. Çok güzel iri hamsi. Sardalya balıklarımız var. 300 lira. Kilo fiyatı. Palamutlarımız var. 1000 lira. Tane fiyatı. Tekir balıklarımız var. 1200 lira. Kilo fiyatı. Evet, kırmızı çimçim karideslerimiz var. 800 lira. Kilo fiyatı. Kalkanlarımız 1500 lira. Kilo fiyatı. Çizgili karideslerimiz var. 1400 lira. Kilo fiyatı. Barbunlarımız var. 2000 lira. Kilo fiyatı.
İstersen.
Sarı mezgitlerimiz var. 650 lira. Kilo fiyatı. Levreklerimiz 1200 lira. Kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. 350 lira. Kilo fiyatı. Dil balıklarımız 1200 lira. Platoluk mezgitlerimiz var. 700 lira. Kilo fiyatı. Lüferlerimiz 1000 lira. Tane fiyatı. Boğaz lüferleri. Porsiyonluk çupra var. Metin başı. 700 lira kilo fiyatı. Kalamarlarımız var. 1400 lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. 700 lira. Kilo fiyatı.
Çekil oradan, çekil. Çekil. Çekil oradan, çekil.